Ya ben ne bileyim. Babam öyle sorunca evet demek zorunda kaldım. Konunun bu kadar büyüyeceğini vallahi düşünemedim ben.
Düşünemedin ha? Ne düşündün peki? Öyle denk gelir de bir ev alırız diye mi düşündün? Ha sen o yüzden bana ikide bir ev alalım diyordun.
Ya ne alakası var ya? Ya ben bu konunun nasıl bu kadar büyüdüğünü anlamadım ki zaten. Adamcağız Dileklerin evini görünce bizim ev sanmış.
Ya bırak Allah aşkına ya. Mesele ev değil de ne? Bana söyleyememişsiniz. Babanla bir olmuşsun. Alttan alttan beni işliyorsun öyle mi? Aferin sana ya. Aferin.
Ya Salih sen kendi değilsin ha. Babamın da lafları senin ayarlarını bozdu iyice. Ya kendine gel kurban olayım ya.
Ya ne diyorsun sen ya? Adam benim yüzüme tükürdü kızım yüzüme. Ya ben seni anlamadım ki niye saklıyorsun benden? Ya ben sana dedim ilk eve çıkalım. Ben demedim mi? Ananın babanın yanında sıkıldım eve çıkalım diyeceksin. Bu kadar.
Salih sen beni hiç mi tanımadın ya? Ya biz dün mü tanışıyoruz seninle? Benim derdim ev mi zannediyorsun sen? Annem öldü ya annem. Ben annemin öldüğü gün evlerle bağımı kestim. Ben bir kere kaybettim evimi. O pembe kapının arkasında bütün hayallerimi bıraktım ben. Benim evim burası. Yuvam da bu, çatım da bu. Beni anlamadın mı hala? Ev mi istiyorum sanıyorsun? Benim ne istediğimi şurana sor. Şurana.